Arayan olursa buna vermiş çıkacak. Ama direkt şey deme ama.
Okul servisi gelir geliyor buradan. Anne kucağında iki yaşındaki çocuğuyla buradan geçerken araba çarptı. Annesi arabanın altına çıkardı ama çocuk ölüydü yani beyni dışarıda zaten gördüğünüz gibi. Anneyi hastaneye kaldırdılar, çocuğu da otopsiye götürmüşler. Şoför yok, arabasını götürdüler şu anda.
O da fenalaşmış dediler.
Bilmiyorum, şoförü görmedim ben. Hmm. Para boynu yok zaten, boynu yok şekilde.
Hmm.
Annesini de arabanın altına çıkardıklarını duydum. Daha da bir şey hatırlamıyorum.
Abi çekme çekme. Neyi basın, basın. Sakin olun. Basın.
Bir anlayın ya, bir yardımcı olun bize ya. Valla söylemekten yorulduk ya. Ya ne var burada bakıyorsunuz? Ne var? Şöyle